Merhabalar, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda SmartRepricer kontrol panelinde hangi verilere erişim sağlayabileceğimizi ele alacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle SmartRepricer kontrol paneline SmartRepricer'a ilk giriş yaptığınızda ve sol taraftaki menüler içerisinden kontrol paneli sekmesine tıkladığınızda erişebilirsiniz. Kontrol panelindeki veriler seçmiş olduğumuz mağazamızın verileridir. Eğer diğer mağazalarınızın verilerini görmek isterseniz de sağ üst kısımdan mağazalar arası geçiş sağlayabilirsiniz. Sayfanın en üst kısmında aktif ürün sayınızı, Repricer'ın aktif olduğu ürün sayınızı, pasif ürünlerinizi, maliyeti eksik olan ürünlerinizi, stratejisi eksik olan ürün sayınızı, minimum ve maksimum fiyatı eksik olan ürün sayınızı görebilirsiniz. Eğer bu ürünleri detaylı bir şekilde görüntülemek isterseniz de üzerine tıklamanız yeterli olacaktır efendim. Hemen altındaysa Buybox istatistiklerimiz hem grafik hem de rakamsal değerlerini görebileceğimiz bir alan bulunmakta. Aynı zamanda bu alanı dilediğimiz şekilde herhangi bir tarih aralığını seçerek de detaylandırabiliriz. Hemen altındaysa Buybox sizdeyken aldığınız siparişlerinizi, Buybox başka kullanıcıdayken aldığınız siparişlerinizi, listenizde Buybox yokken yani satıcı listesinde Buybox yokken aldığınız sipariş sayısını görüntüleyebileceğiniz bir alan bulunmakta. Biraz daha aşağı indiğimizde ise satış istatistiklerimizi hem grafik hem de rakamsal değerlerini görebiliriz. Yine en üst kısımda olduğu gibi seçmiş olduğumuz tarih aralığına göre bu veriler görüntülenecektir efendim. Biraz daha aşağı geldim. Repricer istatistiklerimiz yine hem grafik hem de rakamsal değerlerini görüntüleyebileceğimiz bir alan burada. Son olarak da toplam sayfa ziyareti istatistiklerimizi hem grafik hem de rakamsal değerlerini en alt kısımdan görüntüleyebiliriz.